Merhaba arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 192. sayfasındayız. Doğa ve Evren. Metne hazırlanalım. Aşağıdaki metni okuyunuz ve metinle ilgili soruları cevaplayınız. Son kuşlar. Dünya değişiyor dostlarım. Günün birinde gökyüzünde, güz mevsiminde artık esmer lekeler göremeyeceksiniz. Günün birinde yol kenarlarında toprak anamızın koyu yeşil saçlarını da göremeyeceksiniz. Bizim için değil ama çocuklar sizin için kötü olacak. Biz kuşları ve yeşillikleri çok gördük. Sizin için kötü olacak. Benden hikayesi. Sait Faik Abasıyanık. Yazarın gelecekle ilgili kaygısı nedir? Kuşları ve yeşillikleri bir zaman sonra göremeyecek olmamızdır. Yazar gibi sizin de bu tür kaygılarınız oluyor mu? Neden? Evet, benim de yazar gibi kaygılarım oluyor. Çünkü çevre kirliliği ve küresel ısınma sürekli arttığı için doğa zarar görüyor. Aşağıda görselleri verilen kuşların adlarını altlarına yazınız. Güvercin, muhabbet kuşu, leylek, martı, serçe, sığırcık. Sığırcık Kayası adlı metnin görsellerini inceleyiniz. Metnin başlığından ve görsellerinden hareketle konusunu tahmin ediniz. Daha sonra metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Tahminim, sığırcıkların toplanma alanlarından bahsediyor olabilir. Sığırcık Kayası. Evet, metni size bırakıyorum. Sözcük çalışması. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki sözcükleri ve sözcük grubunu anlamlarıyla eşleştiriniz. Sığırtmaç. Büyükbaş hayvan güden kimse, sığır çobanı. Patavatsızlık. Sözlerinin nereye varacağını düşünmeden saygısızca konuşma, davranışlarına dikkat etmeme. Döş, göğüs, bağır. Tufan, çok yoğun veya şiddetli şey. Yazı yaban, dağ, taş, kır. Kehribar, süs eşyası yapımında kullanılan açık sarıdan kızıla kadar türlü renklerde yarı saydam, kolay kırılır ve bir yere hızlıca sürtüldüğünde hafif cisimleri kendine çeken fosilleşmiş reçineden yapılmış. Yalak, Hayvanların su içtikleri taş veya ağaçtan oyma kap. Sığırcık. Serçegillerden siyah renkli, uzun gagalı, serçeden iri, ötücü bir kuş. Çoğurcuk, çekirge kuşu. Şelek, sırtta taşınan yük. Şafak, güneş doğmadan az önce beliren aydınlık. Yukarıdaki sözcüklerin ve sözcük grubunun anlamlarındaki koyu yazılmış harfleri sırasıyla kutucuklara yazarak şifreye ulaşınız. Şifremiz hayvanları koruyalım. 1. Ağanın adamları sığırcıkları köyden uzaklaştırmak için ne yapıyorlar? Ağanın adamları sığırcıkları korkutup kaçırmak için havaya ateş ediyorlar. 2. Sığırcıklar hangi dağın yamaçlarına konuyor? O dağın eteğindeki Kuruöz köyü halkı sığırcıklara nasıl davranıyor? Sığırcıklar Kuşkonmaz Dağı'nın yamaçlarına konuyorlar. Sığırcıklara su içmeleri için yalak yapıyorlar ve iyi davranıyorlar. 3. Aylar sonra bir gün ağanın köyüne gelen haber nedir? Ağanın köyüne çekirge sürülerinin köye yaklaştığı ve geçtikleri yerde hiçbir yeşil alan bırakmadığı haberi geliyor. 4. Çekirgeler neden Kuruöz köyüne zarar vermiyor? Sığırcıklar ordu olup köyü korudukları için zarar veremiyorlar. 5. Köylülerin özellikle Sığırtmaç İsmail'in ağaya söyledikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Köylülerin ve Sığırtmaç İsmail'in ağaya söylediklerini doğru buluyorum. Ağa sığırcıkları kovarak doğal dengeyi bozduğu için çekirgeler köye saldırmış ve tarım alanlarını yok etmiştir. Okuduğunuz metnin serim, düğüm ve çözüm bölümlerini özetleyiniz. Serim bölümü. Ağanın sığırcık kuşlarından rahatsız olması üzerine adamlarını bu kuşları köyden uzaklaştırmalarını emretmesi. Düğüm bölümü. Sığırcıklar köyden kovulmuş ve Kuruöz köyünü kendilerine yuva edinmişler. Bunu gören köy halkı ve sığırtmaç İsmail ağayı ikna etmek için konuşmuşlar ama ağa büyüklenerek onları geri göndermiş. Çözüm bölümü. Bir gün bu köylere bir çekirge istilası gerçekleşmiş ve bütün köy yağmalanmış. Ama sığırcıkların olduğu köy sığırcıklar tarafından korunmuş. İşte o zaman ağa ne hata yaptığını anlamış.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisi okuduğunuz metnin ana fikrini destekler niteliktedir? Rüzgar eken fırtına biçer. Hikayede anlatılan olaylardan birine günlük hayatınızdan bir örnek veriniz. Kasabamızdaki tarlalarda bolca yılan vardı. Çiftçiler yılanlardan korktuğu için hepsini uzaklaştırdım. Ama sonra tarlalardaki fareler ve diğer zararlı kemirgenler hızla çoğaldı. Mahsulleri yediler, bitkilere zarar verdiler. Çiftçiler çok üzüldü çünkü hasatları azaldı. Yılanlar aslında onların tarlalarını koruyordu. Bunu anlamaları biraz zaman aldı. Nesli tükenmekte olan hayvanlardan hangilerini biliyorsunuz? Sizce bu hayvanların neslinin tükenmemesi için neler yapılabilir? Panda, kutup ayısı, gergedanlar, deniz kaplumbağası, orangutan. Bu hayvanların neslinin tükenmemesi için yapılabilecekler şunlardır. Yaşam alanlarının korunması, kaçak avlanmanın önlenmesi, bilinçlendirme çalışmaları. Okuduğunuz metinde Hasan Ağa sığırcıkları köyden uzaklaştırarak doğal dengenin bozulmasına sebep olmuş, köy çekirgelerin istilasına uğramıştır. Doğal dengenin bozulması ne demektir sorusu üzerine düşününüz ve doğal dengenin korunmasına katkı sağlayan 3 hayvan belirleyip örnekteki gibi açıklayınız. Kurtlar. Kurtlar geyik ve diğer otçul hayvanları avlayarak onların sayısını kontrol eder. Bu, bitki örtüsünün aşırı otlanmasını önler ve ormanların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Solucan. Solucanlar toprağın altında tüneller açarak toprağı havalandırır ve besin maddeleriyle zenginleştirir. Bu, bitkilerin daha iyi büyümesini sağlar. Siz de farklı hayvanlar yazabilirsiniz. Okuduğunuz metinde geçen bazı deyimlerin ünsüz harfleri aşağıda verilmiştir. Bu deyimleri bulunuz. Deyimlerin anlamlarını atasözleri ve deyimler sözlüğünden bularak metne katkılarını belirleyiniz ve deyimleri birer cümle içinde kullanınız. 1. Yeri göğü tutmak. 2. Ağzını kapamak. 3. Akıl vermek. 4. Taş kesilmek. Yaz gelince sivrisinekler yeri göğü tuttu. Bu konu hakkında ağzını kapamalısın, yoksa başın derde girer. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bana akıl verir misin? O kadar korkunç bir olaydı ki herkes taş kesilmişti.
Aşağıdaki görselde metinde geçen bazı kişi ve unsurlar verilmiştir. Bu kişi ve unsurları metinde öne çıkan özelliklerine göre örnekteki gibi birer sıfatla belirtiniz. Öfkeli ağa, özgür kuşlar, zararlı çekirgeler. Aşağıdaki kutucuklarda verilen ekleri örnekteki gibi sözcüklere getiriniz. Oluşturduğunuz sözcüklerdeki eklerin bu sözcüklere kattığı anlamları belirleyiniz. İncecik yufka, küçücük çocuk, minicik kedi. İrice güller, büyükçe ev, güzelce kız. Ekşimsi erik, acımsı biber, sarımsı saç. Yukarıdaki etkinlikte görüldüğü gibi cik, c, msi gibi ekler alarak küçülme, yakın olma, azalma gibi anlamları kazanmış sıfatlara küçültme sıfatları denir. Aşağıdaki altı çizili sıfatların anlamlarını güçlendirmek için örnekteki gibi bu sıfatların ilk ünlüsüne kadar olan kısmının sonuna M, P, R, S harflerinden uygun olanları getirerek noktalı yerlere yazınız. Aklınızda kalması için pırasam harfleri de diyebilirsiniz. Bembeyaz bulutlar gökyüzünde salınıyor. Koskoca adamı daha ne kadar bekleteceksin? Kapkaranlık bir geceydi. Tertemiz odayı görünce içim rahatladı. Aşağıdaki cümlelerde geçen sıfat tamlamalarının altını çiziniz. Sıfatların cümleye kattığı anlamları örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız. Ali amcam büyükçe zeytin ağacının altında oturuyor. Niteleme. Çocuklar dik yokuştan aşağıya doğru kayıyorlardı. Niteleme. Gökyüzünde gri bulutlar belirmişti. Niteleme. Birinci caddeden sola dönünce parkı görürsünüz. Sıra sayım. Kütüphaneden hangi kitabı alacaksınız? Sorum. Sivritepe'nin eteğinde bizim köyümüz var. Niteleme. Yemyeşil vadinin göz kamaştıran güzelliği var. Niteleme. Bahçemize irice bir köpek gelmiş. Niteleme ve belirsizlik sıfatları. Konuşalım, anlatalım. Aşağıda verilen sözcük ve sözcük gruplarından istediklerinizi kullanarak insanların hayvanlara karşı sorumlulukları konusundaki düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Evimizde bir hayvan dostumuz varsa onu düzenli olarak beslemeliyiz. Evcil hayvanlarımızın sağlıklı ortamda olması gerekir. Eğer bir hayvanı sahipleniyorsak ona ömür boyu bakmalıyız. Onu terk etmek veya sokağa bırakmak çok üzücü bir davranıştır.
Düşünelim, yazalım. Hayvan sevgisi konulu bir hikayeyi defterinize yazınız. Hikayeyi yazarken yazınızı zenginleştirmek için sıfat ve ad tamlamaları kullanınız. Yazınızda uygun geçiş bağlantı ifadeleri kullanmaya özen gösteriniz. Evet, örnek bir hikaye yazdık sizin için. Burada geçen sıfat ve isim tamlamalarını, geçiş ve bağlantı ifadelerini koyu renkle yazdık. Siz de istediğiniz gibi bir hikaye yazabilirsiniz. Gözde hayvanları çok seven bir kızdı. Bir gün kanadı kırık bir kuş yavrusu buldu. Onu eve götürdü. Her gün kuşla ilgilendi, iyileştirdi ve sevgiyle besledi. Kuş iyileşince uçtu. Gözde çok mutlu oldu. O günden sonra hayvanları hep sevdi. Araştıralım, yazalım. Günlük gazete veya dergilerden mevsimler, iklim değişikliği gibi konularla ilgili haber metni, makale, görsel veya afiş bularak sınıfınıza getiriniz. Evet, sizler için gazeteden örnekler bulduk, bir de afişten. Onları uygun bir şekilde kullanabilirsiniz. Siz de farklı afişler bulabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.